Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Moskova oynuyoruz. Karşı çok fazla tanki olduğu gibi ama kritik kasacağım gene. Ya biraz tanki gibi oldular. Alpa var, Kaja var ve ee... <clears throat> Ruby var. Ruby taşlaştır girmiş. <clears throat> Biraz bizi dürttü. Yaklaşamıyoruz çok fazla. Minyonumuzu alsak iyi olacak aslında. Şuradan biraz dürtsek gider mi? Gitmez. Canlandırımız var, ilhamımız var. Şimdilik bir sıkıntı yok. Ama çok darlıyor. Erken oyunda Lesley'in de hasarı bildiğiniz üzere yüksek. <clears throat> Biraz daha bekleyeceğim. Canımın az olduğunu biliyor. Üstüme oynar mı diye düşünüyorum. Kule altı falan girer mi? Biraz canımı fullemem gerekiyor. Sağ çalıya geçti. Yok orada. Tamam. Ormanı alıyor. Yetiştim. Ormanı aldım. Biraz minyon ittireceğim. Şunu duvara sabitledim. Kesebilir miyiz? Kestik bence. Hadi. Adam yüz altmış altı canına kaçtı ya. <clears throat> Bas atıyor. Attı. Bu çıkar mı biraz? Hadi Lesley'cim biraz açık oyna. Yaklaş biraz bu tarafa doğru. O benim görüşümü almaya çalışıyor. Görüşümü vereyim gelsin bakalım. Şu altını alayım hemen. Kaplumbağanın orada bir şeyler oluyor. Change'in canı... Aa. Şuraya bir mızrak atacağım. Change'i aldık. Çok güzel bir mızrak. on numara oldu bu arada. <laughs> Çok tatlı. Rüzgarına kadar hesapladık adamın. Bu oynayacak mı? Hadi. Bunun ultisi de yok. Attı ultisini. Buna rahat oynayabiliriz. Öldü bu da. Hadi ya. Hadi canım be. Gel. Canını fulluyor. Ya gel biraz oyna şuraya. <laughs> Allah Allah. Çok kaçarak oynuyor. Öldük mü lan? Yok, tamam.
Ay oğlum bunun ultisini daha yeni kullandı ya. Bana az önce kullanmadı mı ben Change'e ulti atarken? Change'e ulti atarken bu adam ulti kullanmadı mı bana? Kaç saniye geçti abicim, o kadar olmadı ya. Orada bir kill daha gördüm Ruby. Şurada bence base atacak. Onu yakalamamız lazım. Hadi be. Aa, buradaymış lan, bası atmamış. Ben de bası atar diye çalıya gider sandım. Oraya mızrak denemesi yaptık ama başarısız oldu. <clears throat> Biz de çok açık oynuyoruz ya. Çok agresif oynuyorum. Bu da bak az önce ultisini kullandı. iki elli ikide kullandı ultiyi. Bakalım kaç saniyede gelecek. iki elli iki. Normal süresini bilmiyorum. Çok fazla Leslie oynamadığım için ultisi kaç saniyede döndüğünü kestiremiyorum. İlhama bastım. Sen bir yat aşağı oğlum. Öyle pusarak, çalıdan vurarak olmuyor işte. Güzel, takımımız da kaplumbağayı aldı. Bizlere güzel bir kalkan verdi. Minyonumuzu ittirelim. Yukarıda bir fight görüyorum gene. Ruby'nin canı gene az. Canını fullledi adam. Şu altını alayım. Kuleden de biraz altını tumpalayacağım. O kuleye... Aa, kule gitti. <clears throat> O kuleyi vermeyelim diyecektim de olmadı. Bu gene bize ulti denemesi yapıp görüşümüzü almaya çalışır. Bekleyelim. Ee, şu minyonumuzu bir tur ittirip şuradaki küçük ormanı alacağım. Bakalım Leslie'yi açık oynarsa kesmeye de çalışabilirim. Görüşünü ver. Çok güzel. Öldü mü? Hayır ya, tamam. Tamam Leslie'cim, tamam. Hemen canımızı geri fullleyelim şuradan. Biraz da buradan altın almaya çalışalım. Hayır hayır hayır, geliyor. Gördüm gördüm. Öyle bir şey yok. Leslie'cim öyle bir şey yok. Daha fazla zorlarsa ölecek o Leslie. Yakaladım. Hadi be. Şunun gizleni çok gıcık abicim, bak yakalayamıyorum. Ayar oldum şu an, çok tilt oldum ha. Öl bakayım sen bir. Hemen şuradan altınımızı alalım. Akdeniz'i almak istiyorum ama gidebilir miyim? Şu minyonu bir tur ittirelim arkadaşlar. Şu an skorumuz üç bir, sıfır asist. Alpa bize geliyor. Genge gelmiş. Şunu bir duvara sabitleyebilir miyim? Bunu keseriz bu arada. Bütün skill'leri boşa kullandı. Ultisi dönecek hadi. Oha amına koyayım. Çaldığı cana bak kaç. Hayır hayır hayır, çalda biri daha geldi.
Adam çok kasılmış. dört bir oynuyor lan adam. Takım ne yapıyor ya? dört kill var, üçü bende zaten. Kimi ölüyorsunuz takım? Dakikada altı ya. Bu kadar pasif oynamayın abicim şu oyunu. Biraz geriden oynayıp minyonunuzu ittirin. Fight'lara dengesiz bir şekilde girmeyin. Saçma sapan fight atıyorlar. Şunlara bakar mısınız? Şu change'i alayım abi. Manası yok bunun. Öl artık. Allah Allah. Şu görüşümüzü almasın. Ulti kullanmasın. Öldü. Çok güzel. Devam edebilirim. İlhamım geldi. Devam edebilirim. Çok güzel. Güzel güzel abi. Çok iyi. Altınımızı da alalım. Bayağı iyi kasıldık bu arada biz. Farmımız çok tatlı. Takım bayağı bir gerideydi. Toparlamaya çalışıyorum şu takımı. Bakalım. Toparlanabilir aslında ama te-, ya tek başıma da olacak gibi değil bu işler artık ya. Bu oyun takım oyunu bir oyun. Tek başımıza oynamaya çalışıyoruz. Saçma. Bak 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 bak. Şunu alayım. Kaja zaten bir bok yapamaz. Gel Kaja'cığım. Gel canım. Nereye gidiyorsun paşam? Gel, az önce beni kovalıyordun. Öyle bir şey yok. Change ultini yiyeyim senin. <clears throat> Tamam, öldü bu arada. Change de öldü. Kuleyi alalım. Oğlum minyon var sanıyordum. Kuleyi alıp Change'i öldürürdüm de olmadı. Duvara vurmaya çalıştım. Öldüremedik. Sağlık olsun. Sıkıntı yok. <clears throat> Altını aldım. Güzel. Bu altınlar bizi hmm, item almamız için yardımcı oluyor arkadaşlar. Bunları boş bırakmayın. Alabildiğinizce alın hızlı bir şekilde. Senin canın var zaten dostum. Sen bana verdin mi çiçeğini, güzel. Çiçek de bizde. Alpa geliyor. Bunu ulti atar bence Alpa. Oho oha oha oha. Hayır. Oha amına koyayım, bu kadar da olmaz ama ya. Ya dört kişi burada beni kesmeye çalışıyor. Takıma bak. Bunlar da üç kişi bir tane Ruby'yi kesiyor. <laughs> Saçmalık ya. Sıfır denge bu arada. Lord'a girer mi Alpa? Popol orada. Şuraya oynayabilirim aslında. Leslie'yi çıkartırım. Hadi lan. Değmedi ya. Değer diye tahmin etmiştim ama olmadı. Oraya oynayacaktım da Change fiskesini kullandı. Change'in fiskesi yok.
Şunu bir tur ittireceğim. Çalamadık Lord'u ya. Oynasak Ruby sıkıntılı ya. Hiç oynanmaz buraya bu arada. Yani sağlam bir hasar çıkartamıyorum ki. Yetmiyor. Vuruyoruz ama sanki hasar gıdıklıyoruz gibi şu anda. Kule tutacağım abi. Kuleler gidiyor. Ah siktir ya. Ananın rubilerinin saçmalığa bak ya. Biraz daha geriden oynayıp itemlerimi tamamlayabilirsem çok tatlı olacak. Şunu bir duvara vursam, bunu buradan bir çıkarsak abicim. Olmaz mı? Çok güzel olur hem de. Şuna da bir mızrak atsam. Nereye gittin amına koyayım ya? Nereye gittin abicim? Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum bunlar kafayı yemiş. Bunlar harbi kafayı yemiş yani. Hayatsız gibi <laughs> oynuyorlar. Rakip takıma bak. Şu aşağıdaki farm çok tatlı duruyor. Aldım bunları. Hemen şuradan redimizi de alalım. Mid'de ne oluyor öyle? Yani Silvana çok mu kasıldın kankam? Çok mu kasıldın? Bakayım. bir altı boktan oyun oynuyorsun. Hala girip girip ölüyorsun. Gereksiz yani. İki tane A D C'miz var. Ormana popol almış. Ben varım. Biraz kasılmamızı bekleyip bizimle beraber oyun yapsan kazanacağız yani. Basit bir oyun aslında. O kadar çok zor bir oyun da değil. Kazanabileceğimiz çok basit bir oyun. Atlantis'i çıkmam gerekiyor. Atlantis'i çıkarsam bayağı sağlam bir hasar vuracağım. Atlantis'i beklemem gerekiyor biraz. O Leslie'yi buradan... Hayır ya, tamam. Tamam tamam, şaka yaptım. Son vuruş Popol'un köpeğine gitmesi ölmüştüm. <laughs> Şu ölsün abi, yeter. Bu arada oynarım ben buraya. Çok tatlı oynarım hem de. Hasar yetmiyor. ikide iki devam. Devam, bravo takım, oyna şuraya. Oyna şuraya lütfen, oynayın şuraya. Oy! Güzel. Lord var. Lord'u bekleyeceğiz. Lord'u bekleyeceğiz. Çok güzel bir konumdu. Orada Atlantis'im olmuş olsaydı var ya. Tertemiz olurdu bu arada. Atlantis'im orada olmuş olsaydı çok güzel olacaktı. Hepsini keserdim orada. <clears throat> Hemen Lord alacağım. Hızlı bir şekilde Lord'u almamız gerekiyor. Adamlar ölü. Ve bizim Popol'umuz hala Blue kesiyor. Sakin ol dostum, taşıyacak Popol. Aslanım Popol'üm benim be. Umarım çarpını da Blue'ya atmamışsındır. Leslie öldü. Uy, ne vurdum lan? Yamuldu amına koyayım. <laughs> Hayır hayır hayır, tamam şaka yaptım. Bir saniye bekler misin?
Değmedi amına koyayım. Kimse yok muydu lan? Sen bir öl kanka be. Alp'a geçer mi buradan? Geçmedi. Benim görüşüm varmış. Görüşüm yok sanıyordum da geçer diye düşündüm. Geçseydi duvara vurup onu da kesecektim. Şu Blue'yu benim almam lazım. Çok ihtiyacım var. Ona çok ihtiyacım var dostum. Change'in ultisi yok. Burayı ittirmeyelim. İttirmeyelim abi. Lord Minion da olsun. Ha git hadi sen de görüşümü verme. Bir tane büyük minyon ittirmiş gibi oldum ama yapacak bir şey yok. Bizim Popol hala orman dönüyor arkadaşlar. Dakika on beş. Lord almışız. Eleman hala orman dönüyor. Buraya oynayabiliriz bu arada. Şöyle arkadan sarksam. Şunu kesebilir miyim? Çok güzel. Kaja da ölür. Ölür. Devam. Ölsene amına hadi. Çok güzel. Gel Ruby'cim. Gel Ruby. Hadi Ruby. Ulti atacak bu. Taşlaştır girmiş. Tamam, ultisi de yok. Güle güle dostum. Çok tatlı bir oyun oldu. Çok güzel bir comeback oldu. Sizlere güzel, heyecanlı bir maç izletmek istiyorum. Yani her gün videolar paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. YouTube kanalıma abone olup son videolarıma like atıp yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve dünkü takipçimizin hesabıydı bu. Dün on beş yıldız mı on üç yıldız falandık galiba. Bugün de yirmi altı yıldız olduk. Yarın da Mistik Zafer olarak teslim etmiş olacağız.